Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Adana'da kalıcı konutlar için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Adana'ya depremde yıkılan ve ağır hasar alan binaların yerine TOKİ tarafından on sekiz bin beş yüz seksen üç kalıcı konut inşa edilecek.
Toplu Konut İdaresi olarak depremlere dayanıklı, vatandaşlarımızın içerisinde rahat ve huzurlu bir şekilde yaşayabilecekleri güvenli binalar inşa etmeye devam ediyoruz. Adana ilinde şu anda üç bin yüz doksan bir adet konutun ihalesi yapılmış ve yapım işleri başlamış durumdadır. Bu konutlar bölgenin yöresel mimarisine uygun olarak tasarlanmış ve bu şekilde inşası devam etmektedir. iki artı bir ve üç artı bir konutlardan oluşmakta olup yatay mimari esas alınmıştır. Örnek dairelerimizi hazırlamış durumdayız. Örnek dairenin içerisinde vatandaşların yaşayabileceği her şey düşünülmüş durumda. Bir an önce diğer dairelerimizi de bitirip vatandaşlarımıza teslim etmek için çalışmalarımız devam etmektedir.